Arkadaşlar merhaba. Sınavla ilgili bir duyuru geldi. Herkes yoğun bir şekilde takip ediyor zannediyorum. Şimdi dokuz, on, on bir bütün konular dahil, on ikinci sınıfın birinci dönemi dahil. Gayet açık ve net. Bununla ilgili bir yorum yapmayın. Bir şey düşünmeyin. Buradan şunu anlıyoruz ki ufak tefek birkaç konu hariç tüm konular bitirildi. Doğru mudur? Doğrudur. Öyleyse size yapıla, yapacağınız tek şey şu andan itibaren yoğun tekrara başlamanız. Elinizdeki malzemeleri, materyalleri defalarca söyledik. Bunların üzerinden tekrar yapmanız gerekiyor. Hem konu çalışması hem soru çözümü yapacaksınız. Bir ihtimal belki pazartesiden itibaren bu durumu kullanarak belki bazı soru çözümleri, belki bazı tekrarlara temas etmeye çalışacağız. Öncelikle sağlık biliyorsunuz. Hani hem e, hasta insan sayısı çok fazlalaştı. Ölü sayısında bir değişim var. Yani Allah hepsini rahmet etsin tabii ki. Ama bu arada sizin işinizi yapmanız, bu durumu kendi menfaatinize çevirmeniz gerekiyor. Önünüzde otuz Nisan'a kadar büyük bir boşluk var. Çok yoğun ders çalışmanız lazım ki birçok arkadaşım buna kanalize oldu. Bir kısmı maalesef tatil modundan bir türlü çıkaramıyoruz. Yapacak fazla bir şey yok onlar için. Önemli olan burada tekrarlarımızı yapmanız. dokuz, on, on birin tamamı, on ikinin birinci dönemi var. Öyleyse konular belirgin. Sınavın tarihi belli. Temmuz yirmi beş yirmi altı denmiş. Ne zaman sınava gireceğimiz belli. Sınavın şekli belli. O zaman dediğimiz doğrultuda ders çalışmaktan başka yapacak hiçbir işiniz yok. Zaten sokağa çıkmanız son derece sakıncalı diye her zaman söylüyorlar. Buna da dikkat edeceğinize göre evde değil, bir olağanüstü durumdur. Bir sağlık meselesidir. Yani burada insanlar büyük bir mücadele veriyor. Sağlık personeli büyük bir mücadele veriyor. Bu işi evde kalıp ders çalışmakla geçirmeniz gerekiyor. Dediğim gibi konu eksiğiniz hiç yok. Birkaç küçük rötuş var, o da halledebilir. Bu durumunuz birbirine karışacak. Yani dokuz on ayın bütün acısını o önümüzdeki iki aylık süreçte alacağız. Burada önemli olan tek şey inşallah şu durumun normal hale dönüşmesi, insanların sağlığına kavuşması. Şu an başka hiçbir şey düşünecek halimiz, durumumuz yok. Tek düşündüğümüz şey insanların sağlığı. Ama sizin de ev iyi hazırlanmış halde geliniz. Hani laubalinin, gevşekliğin alemi yoktur. Bu ciddi bir mevzudur. Temmuz'un yirmi beşine kadar da zaten işimize, dersimize devam edeceğiz. Hepiniz ailelerine çok selam söylesin. Durum budur. Tekrar iletişim kuracağız sizinle.